Herkese merhaba. Bu çalışmamızda özellikle bilgi sistemleri müfettiş yardımcıları için çok kritik bir konuya odaklanacağız. Hazırladığınız o denetim raporu var ya, işte onu sadece yapılacaklar listesindeki bir maddeden çok daha fazlasına, yani kurumda gerçek bir değişimi tetikleyen güçlü bir araca nasıl dönüştürebiliriz, hep birlikte buna bakacağız. Şimdi dürüst olalım. Kariyerinizin bu ilk yıllarında bu soruyu kendinize sormuş olabilirsiniz, değil mi? O kadar veri topladınız, saatlerce test yaptınız, analiz ettiniz. Günün sonunda o rapor sadece tik atılıp geçilecek bir görev mi yani? Cevap kocaman bir hayır. Bakın, raporunuz aslında bir son değil, tam tersine bir başlangıç. Sizin o kadar emeğinizin, saha çalışmanızın, kurumu daha iyi bir yere taşıyacak somut adımlara dönüştüğü sihirli an, işte tam da bu rapor. Doğru yazılırsa eğer, bu bir rapordan çok daha öteye geçer. Adeta bir değişim manifestosuna dönüşür. Peki, o zaman ilk bölümümüzle başlayalım. Rapordan stratejik etkiye. Şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Raporunuzun gerçek değeri, bulgularınızın ne kadar teknik ya da ne kadar kritik olduğuyla ölçülmez. Asıl değer, o bulguları farklı insanlara, farklı paydaşlara ne kadar etkili anlatabildiğinizde yatar. Şöyle düşünün, yazdığınız raporun birden fazla okuyucusu var ve hepsi farklı dillerden konuşuyor. Yönetim kurulu, bu işin bize stratejik riski ne, finansal etkisi ne diye sorar. Operasyonel birim yöneticisi, tamam sorun var da ben bunu nasıl çözeceğim diye merak eder. Sahadaki personel ise sadece benden tam olarak ne yapmam isteniyor sorusunun cevabını arar. Haliyle tek bir metinle herkese aynı şekilde seslenemezsiniz. Yaklaşımınızı her bir kitleye göre ayarlamanız şart.
Ve işte bu noktada kullandığınız ton her şey demek. Bakın, sizin birim bu kurala uymakta başarısız oldu derseniz ne olur? Karşınızdaki anında duvarlarını örer, savunmaya geçer ve bütün önerileriniz daha baştan çöp olur. Ama bunun yerine süreçlerimizi daha iyi hale getirmek için burada bir fırsat görüyoruz derseniz, işte o zaman bir ortaklık kurarsınız. Bu kişisel bir hata değil, hep birlikte çözeceğimiz bir mesele haline gelir. Ve inanın bana, anlamlı değişimin kapısını açan anahtar da tam olarak budur.
Harika. İkinci bölüme geçiyoruz. Bir bulgunun gücü. Yani 5C metodu. Şimdi işin mutfağına, yani bir bulguyu gerçekten güçlü ve profesyonel yapan o iskelete gireceğiz. Sektörde standart kabul edilen 5C metodolojisi, her bir bulgunuzun sarsılmaz bir temele oturmasını sağlayan olmazsa olmaz bir çerçeve. Peki nedir bu 5C metodolojisi? Aslında çok basit. Her denetim bulgusunun açık, kapsamlı ve en önemlisi de harekete geçirici olmasını sağlayan bir endüstri standardı. Gözlemlerinizin havada kalmamasını, reddedilemez, somut bir bulguya dönüşmesini sağlayan formül işte bu.
Bu beş bileşeni bir bulgunun adeta DNA'sı gibi düşünebilirsiniz. Birincisi kriter, yani olması gereken ideal durum. İkincisi durum, yani mevcut olan sizin sahada tespit ettiğiniz gerçeklik. Üçüncüsü neden. Bu ikisi arasında neden bir fark var? Dördüncüsü sonuç. Peki bu farkın kuruma etkisi ne? Yani ne olmuş sorusunun cevabı. Ve son olarak beşincisi düzeltici eylem. Peki bunu nasıl düzelteceğiz?
Bakın, basit bir raporla uzman analizini birbirinden ayıran sadece iki küçük soru var. Çoğu müfettiş yardımcısı ilk ikisini söyler. Kural buydu ama durum bu. Bitti. Ama sizi bir uzmana dönüştürecek olan sorular şunlar. Birincisi, yönetim bunu neden umursasın ki? İşte bu sonuçtur. İkincisi de, peki bu sorun en başta neden oldu? İşte bu da neden. Eğer sonucu ortaya koymazsanız yönetim harekete geçmez. Nedeni bulmazsanız da sadece yaraya pansuman yaparsınız, sorun ilk fırsatta tekrar karşınıza çıkar.
Hadi gelin bunu somut bir örnekle görelim. Mesela bir erişim kontrolü bulgusu. Bakın, biz sadece işten ayrılanların hesapları açık kalmış demiyoruz. Çok daha fazlasını söylüyoruz. Kriterimiz ne? Politika 24 saatte kapatılmalı diyor. Durum ne? Hesapların %30'u hala aktif. Peki neden? Çünkü İK ile BT arasında otomatik bir süreç yok. Sonuç, yetkisiz erişim, veri hırsızlığı, hatta KVKK, GDPR gibi yasalardan ağır cezalar. Ve son olarak düzeltici eylem. O 15 hesabı hemen kapatın ve bu işi otomatize edecek bir süreç tasarlayın. Gördünüz mü? Resim ne kadar netleşti.
Şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. Üçüncü bölüm. Analizin derinliği, yani kök neden. O 5C'nin içindeki en kritik C olan nedene daha da yakından bakacağız. Yüzeyi kazıyıp asıl temel sorunu bulmak. İşte denetiminize o gerçek katma değeri sağlayan şey tam olarak budur.
Burada çok önemli bir ayrım var. Yakın neden ve kök neden. Yakın neden, buzdağının görünen yüzü, yani ilk gördüğünüz semptomdur. Aa, bu sunucuya yama yapılmamış. Tamam, bu bir tespit ama asıl soru şu: neden yapılmadı? İşte kök neden, bu teknik hatanın oluşmasına izin veren o derindeki sistemik sorundur. Belki de yama yönetimi diye bir sürecin resmi bir sahibi bile yoktur. İşte bu kök nedendir.
Şimdi bu matris aradaki farkı inanılmaz net bir şekilde gösterecek. Bakın, zayıf bir bulgu ne der? Web 01 sunucusunda yamalar eksik. Bitti. Bu sadece durumu söyler. İyi bir bulgu 5C'yi kullanır ama neden olarak süreç manuel işliyor der. Bu da hala bir semptom. Ama uzman seviyesindeki bir bulgu ne yapar? Kök nedeni katman katman ortaya çıkarır. Evet süreç manuel, evet istisna politikası belirsiz ama en önemlisi bu işin resmi bir süreç sahibi yok. İşte bu analiz yönetimin eline sadece bir sorun listesi değil, kalıcı bir çözüm için gerçek bir yol haritası verir.
Peki, diyelim ki harika, uzman seviyesinde bir rapor yazdınız. İşiniz bitti mi? Tabii ki hayır. Dördüncü bölümdeyiz. Etkinin kalıcı olmasını sağlamak. Yani o kadar emeğin kağıt üzerinde kalmamasını, gerçek ve kalıcı iyileştirmelere dönüşmesini nasıl sağlarız? İşte şimdi takip sürecini konuşacağız.
Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü'nün standartlarında çok güzel bir laf vardır. Denetim süreci rapor yayımlandığında bitmez. Aslında o zaman başlar. Bu o kadar doğru ki, yarattığınız değerin kalıcı olup olmayacağı tamamen sizin takip sürecinizin ne kadar etkili olduğuna bağlı. Etkili bir takip sürecinin dört temel adımı var. 1. Tüm bulguları izleyeceğiniz merkezi bir sistem kurun. 2. Yönetimden düzenli olarak güncellemeleri toplayın. 3. Ve işte en önemlisi ve genelde en çok atlanan adım, doğrulama. Yani güven ama doğrula prensibi. Birimin hallettik demesiyle yetinmeyin. Gidin, bakın, test edin. O eylem gerçekten tamamlanmış mı, sorun gerçekten çözülmüş mü? Ve 4. Tüm bu ilerlemeyi ve özellikle geciken maddeleri özetleyip denetim komitesine raporlayın. İşte o kadar takip çalışmasının, topladığınız verilerin sonunda dönüştüğü şey bu. Böyle basit ama etkili bir özet tablo. Denetim komitesinin önüne bu tabloyu koyduğunuzda gözleri anında nereye gider? Kırmızıyla işaretlenmiş, gecikmiş ve yüksek riskli maddelere. İşte bu, yönetimin harekete geçmesini sağlayan o tatlı baskıyı kurmanın en profesyonel yoludur.
Bakın, anlattığımız tüm bu becerileri bir araya getirdiğinizde aslında sadece daha iyi raporlar yazmıyorsunuz, kendi profesyonel yolculuğunuzda seviye atlıyorsunuz. Sadece teknik hataları bulan bir hata bulucu olmaktan çıkıp, kuruma gerçekten değer katan, yönetimin fikrine başvurduğu stratejik bir ortak, yani bir güvenilir danışman haline geliyorsunuz.
Ve çalışmamızın sonuna gelirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir sonraki raporunuz kurumunuzda nasıl bir dönüşüm başlatacak? Artık elinizdeki raporun sadece bir kağıt parçası olmadığını, ne kadar güçlü bir araç olduğunu biliyorsunuz. O yüzden bir sonraki raporunuzu sadece bitirilmesi gereken bir iş olarak değil, kurumunuzda pozitif bir etki yaratmak, gerçek bir dönüşümü başlatmak için bir fırsat olarak görün.